Bu video The Lewend'in katkılarıyla yapılmıştır. altı tane videosu vardır. altı tane video olmasına rağmen çok iyi izlenmeleri vardır. Ona da gidip abone olursanız ve like atarsanız beni çok çok mutlu edersiniz. Bana da abone ve like atarsanız daha güzel videolar yapmaya başlarım. Ve The Lewend'le video çekebilirim belki. Neyse, videoya geçelim. Evet. İstanbul olarak oynayacağız. Şimdi ee, bu ne abi? Bu ne? Biz Türkiye'nin vasalı mıyız? Vasallar. Evet. Biz Türkiye'nin vasalıyız da aga. Yani niye Türkiye'nin vasalıyız ve niye Konstantiniye yazdım? Bir de Konstantiniye de değil, Konstantiniye yapmıştı Levent ya. Düzeltelim onu. Düzeltelim. Evet, şimdi Konstantiniye olacak. <laughs> Şaka şaka. İstanbul. İstanbul aga. Evet. Hmm, tamam. İyi. Peki. İstanbul bilgi yok. Demek ki beni daha keşfetmemişler. Ben daha parasızım, şeyim. <coughs> Allah. Hep beraber, hep beraber. İstanbul'uz ve otuz beş tane şey alıyoruz. Oha. İstanbul o kadar çok şey alıyor mu ya? Ben biraz ordu bakımına vereceğim bayağı. Çünkü çok savaşalım. Nüfusa beş vereyim. Tabii yönetimi unutmayalım. Yanlışlıkla altı verdim, olsun. Ekonomiye de verelim. Üretim üç, vergi iki. Araştırmayı da kendimiz yapabiliriz zaten. Biraz gelişelim. Biz birinin vasalıyız. Ben direkt bir şey yapmak istiyorum ya. Bağımsızlık ilan etmek istiyorum Türkiye'ye karşı. Hmm, kabul etmedim. Ben biraz ekonomi basacağım. Of. Hareket. Şöyle bir orduyu dağıtalım. Lan yanlışlıkla videoyu kapatıyordum. Orduyu bir dağıtalım. Bu bir seri olacak. Ee, şimdi ekonomi basmamız lazım. Vergileri şöyle uygun şeylere getireyim. Malları azalt. Bizim ülkemizde çok mal olmasın. Çok mal, ol-, mal olursa kötü olur.
Dın dın dın. Evet. Aa, dur. Araştırma. Full araştırın. Full. Araştır araştır. iki yüz kırk dokuz basıyoruz. iki yüz yirmi dört. Dın. Dın. Ops. Tamam. Çok iyi. Vergiyi arttır. Artık o kadar çok araştırma yapmayalım. Araştırmayı azaltalım. İyi, güzel. Biraz ülkemiz toparlandı en azından. Şimdi ülkede yüzde yetmiş seven varmış. Niye o kadar az seviyorlar bilmiyorum. Galiba Amerikan bayrağına benzediğimiz için olabilir. Şimdi biz dünyada yüz yetmiş ikideyiz. Malta kaçta? yüz altmış beşte. Malta'yı geçmemiz için biraz daha ekonomi bassak iyi olur. Hemen kredi mi alalım? Kredi alalım. Hatta dur bak. Vergilere Sez-, Sezer Akkaya'nın mı ne taktiğiydi bu galiba? Reklam değil. <laughs> Vergileri arttırınca daha çok alıyoruz, evet. Tamam, bu kadar aldığımız yeter. Vergileri geri konumuna çekelim. Tamam. yüz yetmiş ikiyiz hala. Tamam. İyi iyi, sıkıntı yok. yüz yetmiş ikiyiz olsun. Olur böyle şeyler ya. Biraz dur. Hızı arttırıyorum ki daha hızlı geçsin turlar. Turlar daha hızlı geçsin. Evet, biz bunu ne yapabiliriz? Biraz ekonomiyi mi versek? Ekonomiye biraz verelim. Araştırmaya da vereceğim ben. iki bin on dokuz yılındayız. iki bin yirmiye giriyoruz. Ben yüz yetmiş birinciyiz. Güzel. Bir atladık. Araştırmaya veriyorum. Araştırma olarak atladık. Ah, eski konumuna gidiyoruz.
Vergiler ödendi. İyi. O zaman yok mu bir Malta'ya savaşı ilan etmemiz? Biraz para biriktirmem lazım. Öyle bir anda olmuyor o işler. Biriktirip geliyor. Biraz ekonomi de bastım. Bir ara yüz altmış yedide olduk. Bir tur sonra geri yüz yetmiş bire düştük. Romanya Yunanistan savaş ilan ediyor. İran'da Türkiye savaş ilan ediyor ama Türkiye şu anda yeniyor. Yani şu anda İran'ın yenmesi bizim için daha iyi olacak. Ama Türkiye yeniyor. Şu an daha kötü. Bu arada askerleri bayağı varmış kesin. Sonra onlar öyle gidiyor aga. Biz de biraz araştırma basıyoruz o ara. Yenildiğini, evet şu anda yavaş yavaş İran geri geliyor. Yenmeye çalışıyor. Yenildiğin, Türkiye kayıp verdiğini düşününce beni savaşa sokacak galiba. Ben gelmeyeceğim. Şu an yüz yetmişinciyiz. Güzel. Aşırı güzel. Aşırı aşırı güzel. Bu arada kendi tur atlıyor. Ben atlamıyorum. Dokunmuyorum ben. Tur atlıyor kendi. Bekle. Tamam. Düzeldi. Şimdi biraz daha araştırma vereceğim. Şu an yüz altmış altıncı ülkeyiz. İyi ya. Dursana. yüz elli beşe geldik bir an. Oh tamam, güzel, yerinde durdu. yüz altmış altıyız. Malta yüz elli dokuz be. Ah be. Olsun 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 olsun. Araştırma gene biraz çekelim. yüz altmış altı olsun. Malta'yı yeneriz yine de galiba. Bu arada Yunanistan saldırsak güzel olacak. Limanımız vardı değil mi lan bizim? Olması lazım. Evet varmış. Yunanistan'a şu adaya saldırsam mükemmel olur. Hayır. Yunanistan'a bir savaş. Gel bakayım. Gel. Aa. O aldı. Saldıracağım. Şu anda ben onunla savaşa girdiğim için Türkiye'de savaşa girmesi lazım ama girmiyor. Güzel. Gel bili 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 bili. Aldık. Aldık. Adaları aldık. Güzel. Bir direkt barış yapmayacağım. Biraz daha para biriktireyim. Belki diğer yerleri de alırız.
Hmm, Romanya aldı. Tamam. Sen bana burayı veriyorsun. Ee, iki tarafta barış kabul etti. Yunanistan böyle kaldı. yüz altmış birdeyiz biz şu an. Çok iyi bir sıradayız biz. yüz altmışız artık. Ah, ah sen kaçsın? yüz altmış mı? Biz yüz altmış bir. Aa, şimdi yüz altmış bir olduk. Güney Kıbrıs yüz altmış yedi. Ee, Kuzey Kıbrıs. Onları yenebiliriz. Onları yenebiliriz. Biraz para biriktireceğim. Onlara savaş ilan edeceğim. Türkiye yenilirse avantajımıza Türkiye'ye saldırabiliriz. Ama şu anda pek avantajlı değiliz açıkçası. Konstantiniyye'den asker basmam gerekebilir. Konstantiniye dediğime bakmayın, İstanbul. Bu arada bana saldıracak gibi gözüküyor Türkiye. Türkiye'ye bir saldırmazlık paktı ne olur ne olmaz. Çorlu'ya gönderdik. Paktı imzaladı. İyi. Güzel. iki bin dokuz yüz on sekiz askeri görünce yani bir şey zannettim. Bir iki bin asker basabilsem mükemmel olacak ya. iki bin asker. Hmm, bilmem ki yeter mi? dokuz yüz otuz dört. bin olsun bari. bin yirmi sekiz tamam. Buraya götüreceğim. Ona savaş ilan edeceğim ve onun bana saldırmasını bekleyeceğim. Evet, Kuzey Kıbrıs'a dalıyorum. Hadi. Şu an ben defans yapıyorum. Full bin yirmi sekiz askerim var. Dın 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 dın. Hmm. Askeriyle vurmuyor bu arada. Askeri gelmiyor. Askeri gelmiyor ya. O demek asker yapmıyor. Ben de ona asker gönderirim. Üf ya. Keşke göndermeseydim. Bir barış yapmak istiyorum. Bakalım kabul edecek mi? Kabul etmedi. O geçerken burayı alabilir. Hmm, buraya bir asker basacağım. Gözcülük amacıyla. Biraz para biriktireceğim.
üç, yaklaşık üç bin para biriktireceğim ve İstanbul'dan yapacağım. Geldi. Evet, başkente vurmayı deneyecek galiba. Nerede? Nerede? Ben yine de şöyle bir asker basayım. Evet, vuruyormuş. Görmedim. Başkente deniyor. Bir para biriktireyim bir adam. Yunanistan kaçıncı? Biz yüz kırk dokuz, Yunanistan yetmiş beş. Evet, süre dolmuş bu arada şeyle, Türkiye ile. Bir daha saldırmazlık paktı yapmak istiyorum. Bir daha kabul etti. Güzel. Bu kadar para yeterli olacaktır galiba. Pek sanmıyorum ama şansımı deneyeceğim. Kuzey Kıbrıs'a doğru gidecektim askerler. İlk önce bir tane askeri deneyeceğim. İki asker deneyeceğim. Siz bir gitmeyin aga. Siz bir gitmeyin. İki askerle oraya gideceğim. Neden biliyor musunuz? Orada kaç asker olduğunu öğreneceğim. Ee, dalsana oğlum. Saldırı gereken askeri ordu on mu? Ee, al. on iki. Ha, şimdi dalabilirim. Bakalım kaç asker varmış orada. üç yüz altı asker. Güzel. Yenebiliriz. Gelin. Gel. Haydi bakayım. Gel bakayım Kıbrıs. Aa, ama. Öf, Kıbrıs öf. Kıbrıs kaçtasın sen? Ben yüz ellideyim. Sen yüz yetmiş dokuz. Bana yenilmen lazım sen ya. Bana yenilmen lazım Kıbrıs. Bu arada artık iyi para ka- kasıyoruz ha. yüz kırk dokuzuz. Kıbrıs saldırıyor yine başkente. Barış teklifi demiş Kıbrıs Bey. Bu sefer de ben kabul etmiyorum. Hadi.
Anlaşma yapabilirdik Kıbrıs. Ama yapmadık. Hala barış teklifi gönderiyor. Lan hayır diyorum. Ne oldu Kıbrıs Bey? Bak. Bak hala gönderiyor. Demek ki askeri bitti. Üf, iki yüz elli üç bin dört bin kayıp ne? Bu kadar çok kayıp mı oldu lan savaşta? Olsun. Bana. Hala gönderecek bak. Bak görüyor musun? Hala gönderiyor. Hayır. Askerim mi bitti Kıbrıs Bey? Tamam lan, kabul. Kabul lan. Malta'ya dalalım, ne yapalım? Savaş. Of, Malta'ya da dalalım bitsin. Malta'ya da dalınca video bitiyor da bu sonraki tura kendisi atlıyor. Ben nasıl durduracağım bunu? Aa, durdu. Güzel. yüz kırk yediyiz. bin yüz beş askerle. Bir Malta operasyonu yok mu be? Güzel, Malta'yı yeniyoruz şu an. Malta'dan daha güçlü asker bastığımızda gücümüz azaldı. Ee, heh, geldik. Malta'ya savaş ilan ettim. Ama oha ya. Malta'ya da barış. Malta'da barış kabul etmiyor. Aa, Malta da alıyor. Herkes her gelen başkente dalıyor ya. Ne işiniz var oğlum sizin bu başkentte? Şu askerleri şurada tutayım da nöbet tutsunlar. Bım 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 bım. Bir on bin var ya, para bassak mükemmel olur ama. on bin para basmak istiyorum. Asri, hadi aga be. Burada kaç basıyoruz? bin yetmiş altı. Burada bin yetmiş altı. Fark etmiyor.
Bam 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 bam. sekiz bin para da olur değil mi? sekiz bin bin iki yüz otuz altı bin üç yüz doksan dört güzel. Bam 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 bam. Bırı bırım bırı bırım bım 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 bım. Türkiye ile hala İran'ın savaşı bitmedi mi? Bitmemiş. İyice yıprandılar ha. Vallahi yıprandılar. Bak. Rusya, Amerika, Kanada, Sırbistan'la savaştı. Üçüncü Dünya Savaşı başlatacak. Frans, İngil Fransa İngiltere ile savaştı. İngiltere Fransa ile. Almanya Ukrayna'yı vasal yapmış. Oha! Rusya Ukrayna savaşı ama Polonya'da girmiş. Ne olmuş lan böyle? Ukrayna, Uy. Romanya İtalya ile savaştı. Her, bir herkes birbiriyle savaşta ya. yirmi dakika olmuş bu arada. Bari yirmi bir dakika olsun. Ne diyeyim yani. Abi bir paramı on bin yapacağım. Yapamadım. Paramı on bin yapacağım. Yapamadım abi. Aha! Hayır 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 hayır. Malta Malta. Orada olduğunu fark etmedim. Hayır. Yenilemem. Hayır. No I don't. Dım dım. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Sen bana sataşıyordun. Sen bana sataşıyordun. Ya ama yapayım ben böyle şey ya. Ha. Rusya, Belarus ve Hollanda ile savaştı. Ah, Rusya nelerle savaştı Rusya. Rusya ya. Rusya Kanada'yla da savaştı. Öf Rusya öf. Neyse. Videoyu burada bitiriyorum. Like atıp abone like atıp abone olmayı. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. İkinci serinin devamı, ikinci serinin gelmesini istiyorsanız bu videoya dört like gelmeli. Hadi bay bay.